Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda beraberiz. Bugünkü videomuzda orbita MR'ı çekeceğiz. Orbita nedir? Gözdür. Şimdi ilk olarak localizer plan alıyoruz. Yani plan ayarlayacağımız görüntüyü alıyoruz. Şöyle başlatıyorum. Kısa bir süre. Peki görüntü olarak ne alacağız? T2 yağ baskılı aksiyel alacağız. Ne için? Gözde yağ çoktur. Şimdi şunu hemen yeniden localizer planı bir daha ayarlıyorum. Niye? Ben gözleri tam olarak görmek istiyorum. Buradan tam göz hizasına çekiyorum. Bu nedir? Koronal aldığım bir ince kesit, tek kesitlik bir görüntüdür. Bunu artırabiliriz şu slice kısmından. Bu nedir? Aksiyel görüntüdür. Bunu da slice kısmından artırabiliriz. Peki sagittal görüntümüz burada gözükmüyor. Niçin? Bu görüntü sagittal olduğu için. Bu koronal, bu da aksiyel görüntümüz. Şimdi yeniden ben bunu kabul ediyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Yeniden iyi bir localizer alacağız. Çünkü iyi bir MR çekmenin yolu iyi bir plan ayarlamaktır. İyi bir plan almak için de iyi bir plan alacağınız görüntünün olması lazım. Şimdi görüntü olarak ne alıyoruz? Onu söylüyordum. T2 yağ baskılı aksiyel 3 milimetrelik alıyoruz. T1 aksiyel alıyoruz. T2 yağ baskılı koronal, T1 koronal alıyoruz. Eğer hastada kitle tarzı bir şey varsa sagittalde ekleyebiliriz. Evet, şimdi ikinci localizer görüntümüz geldi. Bunları ben şuraya koyuyorum. Şuradan tam gözün olduğu kısmı alıyoruz. Tam gözün olduğu kısım yine burada. Ve tam gözün her iki göze paralel olacak şekilde, tüm gözü içine alacak şekilde, orbitayı içine alacak şekilde ayarlıyorum. Peki sagittalde nasıl ayarlıyoruz? Sagittalde bakın şu arkadan optik sinir geçer. Hemen buraya doğru gelir. Optik sinire paralel gelecek şekilde ayarlıyoruz. Tam optik sinirin üzerine koyuyorum. Optik sinire paralel hafif bu şekilde verdiğim zaman optik siniri boylu boyunca göstermemiz lazım arkadaşlar. Şimdi T2 yağ baskılı planımızı ayarladık. Aksiyel olanı. Bu görüntü aksiyel bir görüntü gelecek.
Evet, başlattım. Şimdi T1'imi hemen kopyalıyorum. Aksiyelle aynı yerlerden geçmesini istiyorum. Slice diyor. Aynı yerden geçiyor. Evet. T1 planımızı da hazırladık. T2 neydi arkadaşlar? T2 sıvıların parladığı bir görüntüydü. Yağ baskılı nedir? Şimdi hem sıvılar hem yağlar parlar T2 görüntüde. Ben yağ baskılı dediğim zaman yağları parlatmayacak. T1 3 milimlik görüntü alıyorum. T1 neydi arkadaşlar? T1 sıvıların parlamadığı görüntüdür. Yağlar parlar, sıvılar parlamaz. Şimdi bekliyoruz. Yaklaşık olarak bir dakika sonra T2 aksiyel görüntümüz gelecek. Şöyle. Bu aksiyel olan bir görüntü. Dik olarak bakıyoruz. Koronal görüntü önden bakıyoruz. Sagittal görüntü neydi arkadaşlar? Yandan bakıyoruz. Tabi bu sagittal görüntümüz biraz oblik göze göre aldığımız için oblik tam olarak sagittal çıkmamış ama yandan baktığımız görüntü de sagittal görüntüdür. Şimdi T2 aksiyelimiz geldi. Orbitamız görüyorsunuz. Arkadaşım gözleri biraz bozuk. Şimdi bazen bu göz üzerinde siyah şeyler oluşur. Bu da göze çekilen sürmenin etkisidir. Makyaj malzemesi olan sürmenin etkisidir. Şunlar optik sinirlerimiz arkadaşlar. Bakın şu şekilde gelir. Şu şekilde gelir optik sinir. Buradan da bu şekilde gelir. Bakın burası optik kiyazmadır. Optik sinirlerin kesiştiği noktadır. Buradan çapraz olarak arkaya görme merkezine gider. Şimdi koronal görüntü ayarlayacağız. Koronal görüntüyü ayarlarken tam göz merceğinin üzerinden ayarlıyorum. Tabi optik kiyazmayı kesmememiz lazım. Burayı bu şekilde yapıyorum. Bu görüntü neydi? Birazdan anlatayım. Bir saniye. Sagittal görüntümüzü de şuraya alalım. Optik kiyazmamız neredeydi? Hemen şuranın üzerinde, hipofizin üzerindeydi ve orayı kesmiyoruz. Şurada zaten görüyoruz. Hipofizimiz burası. Bunun üzerinde de optik kiyazma var. Burada T2 yağ baskılı koronal ve T1 yağ baskılı koronal ayarlayacağız. Ama aynı yerden geçmesini istiyorum. Ne yapmam lazım?
Aynısını kopyalıyorum. Çünkü T2 ve T1'in aynı yerden geçmesi lazım arkadaşlar. Kopyaladık. Bu arkadaşın gözü de biraz bozuk. Normal olan göz soldaki göz. Şimdi MR'da sağ sol, mesela burada R işareti var. Hastanın sağ tarafı bu taraf bize göre sol. Sol tarafı da tam diğer taraf. Hastayı beyin pozisyonu gibi, yani sırt üstü kafa içeriye girecek şekilde yatırdık. T2 yağ baskılı görüntü nedir? Yağlar baskılanıyor. Gözün içerisinde yağ vardır arkadaşlar. Yağ dokusu. Onları baskılıyor. Simsiyah gözüküyor. Böylelikle optik sinirimiz daha net olarak gözükür. Eğer hastaya kontrast verecekseniz T1 aksiyelimiz de yağ baskılı olması lazım. Bakın bu T1 aksiyelimiz. Aradaki fark nedir? Sıvılar T2'de parlar, T1'de parlamaz. Optik sinirimiz. Bu da bu şekilde. Kontrasttan sonra T1 aksiyal ve T1 koronali tekrarlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar T2 görüntümüzü tekrar söylüyorum. Sıvıların parladığı görüntü. Yağları baskıladık. Yağ baskılı bir görüntü aldık. T1 görüntümüz sıvıların parlamadığı görüntü. Gözlerden bakıyorsunuz. Beyin omurilik sıvısına bakabilirsiniz. Yağlar parlar. Eğer kontrast verecekseniz T1 görüntüyü de kontrast öncesi yağ baskılı olarak almalısınız. Böylelikle sadece patoloji kontrast tutar. Kontrast sonrası T1 aksiyal ve koronali tekrarlayacağız. Peki T1 aksiyel ve koronal. Tekrardan aksiyel, sagital, koronali göstereyim. Ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Bu aksiyel görüntü, dik olarak baktığımız görüntü. Koronal bir görüntü, önden baktığımız görüntü. Sagittal görüntü, yandan baktığımız görüntü. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.